Gideyim bari bakkaldan iki tane bira çözeyim. Arabada mazot da bitmiş, tabana kuvvet.
Hüseyin Bey merhabalar.
Merhaba adaş, adres mi soracaksın, ne yapacaksın?
Hayır patronum sizinle önemli bir konu konuşmak istiyor.
Kimmiş bakayım sizin patron be, muhabbet ne?
Gidince görürsünüz.
Ha bak işine hadi be, ne ayaksınız belli değil, gidince göreceğim işim.
Çok para kazanabilirsiniz.
Yapma be adaş, hemen gidelim. Yollukta ikişer tane bir ısmarlarsan olacak o iş çiçek gibi.
Patron haklıymış.
Oo Hasan Aga ne yapıyorsun bakalım be? Pişti olmuşuz bugün, ikimiz de yeşiliz.
Olmuş usta bu be, ama bir fark var, sen yeşil götlüsün, ben yeşil gömlekli.
Bırak şimdi götü gömle Hasan Aga, benim kayınpeder uğramıyorum bu taraflara.
Yo ve nereye uğrayacak, o aksakallı dedeyle takılırdı burada, onu siktir ettim, o da gelmez oldu.
Aksakallı dede kim bu agacım?
Bırak şimdi adını amma onu, damlayacak gene burayı göreceksin, uzun hikaye.
Varsa bir muhabbet çözelim Hasan Aga.
Muhabbet yok da bir tane dallama dadandı burayı, evi sat evi sat deyip duruyor, boş muhabbet yapıyor.
Kimmiş o be agacım, gelsin ona bir şamar çekeyim gör filmi.
Dur bakalım, bir daha gelirse ben çekeceğim zaten, merak etme.
Hüseyin'i getirdim patron.
Ha siktir oradan be ey, ben kendim geldim, rolleniyor bir de Kamil'e bak.
Tamam, şimdi gidebilirsin.
Ama patron Hüseyin'i getirdim.
Tamam anladık, siktir git kaybol şuradan.
Bu tevekkeli çok mu aradın be agacım?
Onu boş ver Hüseyin, nasılsın?
İyi be agacım, devam yardırma, sen ne yapıyorsun bakayım?
Şimdi uzatmadan konuya geçelim, parayı sevdiğini duydum.
Severim tabi be agacım, parayı kim sevmez a**ına kodumu.
Hasan Aga'nın evini bize satmasını sağlarsan sana yüz bin lira vereceğim.
Yüz bin mi? Ha siktir oradan be, yüz bine kılımı kıpırdatmam ben, ne anlatıyorsun?
Tamam, iki yüz olsun.
Onu biz üç yüz yapalım Hasan Aga yarın noterde.
Tamam Hüseyin, anlaştık, çıkarken paranı alırsın.
Eyvallah agam, bereket versin.
Ulan iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilemedim.
Koyduk parayı gene, hayırlı işler.